Meral Akşener'i tutuyorum.
İyi Parti'ye yazalım o zaman.
Yani evet.
AK Parti.
Neden AK
Nedenini sormayın işte, AK Parti.
Cebimi dolduracak olan partiye kullan.
Bir parti yok.
Yok. Artık geçinebildiğimiz kadar geçiniyoruz. Bir şekilde geçiniyoruz ama.
Cebimizdekini almasınlar da.
Almasınlar, cebimizi almasınlar. Evet.
Yok, buna rağmen kime?
Daha da çok herhalde CHP'ye veririm.
Oyumuz CHP ya da İYİ Parti olur.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim? Gerekçeniz var mı?
Yani geçmişten beri gelen bir Atatürkçü düşüncemiz var. Tamamen o.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Tabii Dedelerimizden gelen bir Cumhuriyet Halk Partisi tabii.
Var, evet. Sonu seçim olsa oyumuz kime?
AK Parti'ye. Çünkü yönetim çok iyi.
Güzel bir soru sordun ama AK Parti'ye vermeyeceğim kesin.
Merhaba değerli dostlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Maltepe ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize bu pazar günü bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksin diye soruyoruz. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz videomuzu izlemeden önce lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Seçim olsa oyunuzu hangi partiye vermek istersiniz?
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
Tabii. Biz onun hayranıyız.
AK Parti hariç diğerlerine bak.
Hariç. Neden AK Parti hariç?
Hariç.
Hangisini yazalım?
Ben hiçbirisine yazmam. Ben biliyorum.
Bak, kararsız mı diyelim şimdi?
Kararsız değilim ama yine de söylemek istemiyorum.
Esasında hiçbirinde. Hepsi bir şeyli. Ama Meral Akşener'i tutuyorum.
İyi Parti'ye yazalım o zaman.
Yani evet, İyi Parti daha gözüme şey diyor. Öbür Halk Partisi'nden illallah, hele AK Parti'den illallah.
İllallah.
AK Parti'ye.
Neden AK Parti efendim?
Çünkü yönetim çok iyi. Çok memnunuz.
Oturuyoruz.
Hayır, Kartal'da.
Kartal'da.
Evet.
Oyumuz kime?
Evet.
Zor bir soru. Basit değil, kafamız çok karışık ya. Bakalım.
Kararsız mı diyelim?
Şu anda kararsız, bakalım ileride durumlar neyi gösteriyor.
Tamam.
Oyumu Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceğim.
Neden CHP?
Bu ülkenin tek kurtuluşu Cumhuriyet Halk Partisi. Bugüne kadar da hep öyle olmuştur. Bundan sonra da öyle olacaktır. Başka bir şekli yok bunun.
CHP'ye güveniyorsun, CHP.
CHP'ye güveniyorum.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Nedenini sormayın işte, AK Parti.
Eyvallah.
Bunca yıldır şu Türkiye'ye yapılan hizmetleri, yukarıları, aşağıları, köprüleri, barajları, aklınıza ne gelirse.
Sizden önce
İçinde bulunduğumuz pandemi nedeniyle yapılan şu şehir hastanelerinden ne kadar çok fayda gör. Onlar onun döneminde başladı.
Peki sizden önce birisi de...
Allah reisimizi başımızdan eksik etmesin.
Tamam.
Ben biliyorum ki bunu yayınlamayacaksınız.
Bir kart vereceğim, yayınlamasak arayın.
Tamam. Hangi kanalda?
Bizim dijital medya 100 milyon izlenme, hatta 105 milyon izlenme, 200 bin abone son bir kanal YouTube'da yayın yapıyoruz. Biz yayınlıyoruz.
Tamam.
Peki efendim, sizden önce birisi dedi ki AK Parti güzel şeyler yaptı ama artık hayat pahalı. Son 2-3 yıldır yönetemiyor.
Hayat pahalı artık pandemi nedeniyle dünya böyle, dünya. Biz gene en iyi durumdayız. Siz biliyorsunuz değil mi? Evet, emekliyim. Siz biliyorsunuz değil mi?
Avrupa'da Avrupa diye özendiğiniz o Avrupa, özendiğimiz de diyebilirim. O Avrupa hastalarını fişlerini çektiler, yerlerde öldürdüler.
Özendiğiniz demeyin, özendikleri değil.
Bizim hükümetimiz ne yaptı? O hastalarımızı yurt dışından özel uçaklarla getirdi.
Biraz önce bana sataşma oldu. Özendiğiniz dedim, ben özenmiyorum.
Tamam. Bravo o zaman, tebrik ediyorum. Ben de hiç özenmiyorum. Hiçbir zaman özenmedim. Biliyorsunuz değil mi, hastalarının fişini çekip de yerlerde...
Amerika'da yaşıyor, tırlarda. Benim abim Amerika'da yaşıyor, tırlara falan.
Şu insanlar akıllarını başına toplasınlar.
Hizmetten dolayı AK Parti'niz diğer.
Güzel bir soru sordun ama AK Parti'ye vermeyeceğim kesin.
Tamam, daha var. Hangisine yazalım? Bizim sayacımız anketimiz sayaçlı da.
Vallahi bu zamana kadar oy kullandım ama bu sefer kullanmayı da düşünmüyorum. Daha düşünmedim daha doğrusu.
Kararsız şu an diyelim.
Şu anda
cebimi dolduracak olan partiye kullanırım.
Bir parti yok.
Yok. Artık geçinebildiğimiz kadar geçiniyoruz. Bir şekilde geçiniyoruz ama.
Cebimizdekini almasınlar da.
Almasınlar, cebimizi almasınlar. Evet.
Yok, buna rağmen kime?
Daha da çok herhalde CHP'ye veririm. Yani.
AK Parti'ye.
Daha var efendim. Neden AK Parti?
Hı? Hizmet için.
Hizmetçi.
Oyumu kime vereceğim? Her şey Allah bullah vermiş. Tamam, onu bildikten sonra ben nasıl vereyim? Bir daha oyu nasıl vereyim?
Başka ver, Allah bullak etmeyenlere ver. 120 tane parti var efendim. Yani bir tek AK Parti yok. AK Parti Allah bullak etti, cezalandır, başkasına ver. Kime vereceksin?
Kime vereceğim?
Evet.
AK Parti'ye vermem, öbürleri hangisine versem veririm.
Tamam. CHP diyelim mi?
Diyelim, o sıkıntı yok.
Tamam.
Oyumuz CHP ya da İYİ Parti olur.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Yani geçmişten beri gelen bir Atatürkçü düşüncemiz var. Tamamen o.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Tabii Dedelerimizden gelen bir Cumhuriyet Halk Partisi tabii.
Var, evet.
Evet.
Peki efendim, diğer sorumuz da şu.
İYİ Parti'yi de destekliyoruz. Çünkü güzel projeleri var.
Eyvallah, zaten aynı Tamam.
Güzel şeyler vaat ediyor halkımıza.
İYİ Parti'ye veririm.
Neden İYİ Parti?
O da Mansur Yavaş'tan dolayı. İmamoğlu alternatif olabilir mi? Olabilir ama Mansur Yavaş kadar şu anda herhangi bir şekilde bir icraatını daha az gördük diyelim.
İYİ Parti bir oy aldı.
Ben AK Parti veririm abi.
Neden Adalet ve Kalkınma Partisi?
Çünkü iyi gidiyor şu aralar.
Önce birisi dedi ki hayat çok pahalı, artık geçinemiyoruz. AK Parti eski AK Parti değil. Bundan sonra vermeyeceğim. Daha önce verdim ama şu an AK Parti o yok. Ne dersin?
Ama iyi gidiyor abi, neden yönetemesin ki yani?
Ya diyorlar 40
Hayatı o yönetmiyor şu anlık. Bak zamları
geçinebiliyoruz ama sizin durumunuz iyi o zaman.
Tabii ya, herkesin durumundan ziyade ne bileyim yani.
tamam,
Sakaryalıyım.
Çok güzel.
Doğma büyüme.
Ben de Malatyalıyım abi. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuz kime?
Benim oyum Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Çünkü Recep Tayyip Erdoğan garibanların yanındadır.
Hanımefendi soralım.
İbadetini güzel yapan, kul hakkı yemeyen, herkese destek çıkandır.
tamam, Ne mi düşünüyorsun?
Evet, CHP'den biz Beklemiyoruz.
tamam.
Ampule.
Neden ampule?
Öyle. Çalışıyor çünkü.
Ampul artık yönetemiyor diyorlar.
Ha?
Artık yönetemiyor diyorlar.
Kim diyor onu? Bırak Allah'ı seversen ya.
Tamam.
Aa.
Erken seçim olsa o imkansız bir şey de.
Yarın seçimin günü.
Evet.
Geldi.
Evet. Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceğim.
Neden CHP?
AKP gitsin. Sadece onun için vereceğim.
Tamam.
Belli
AK Parti'ye kesin olarak vermem de. Verirsin.
Neden karşınızda AK Parti efendim?
Abi zam, emekliyiz. Bir dilenci durumuna düşürdü.
%23 vermiş.
%23. Elektriğe dün yüzde bilmem kaç geldi? 45 geldi en azından.
Zararımız var diyorsun.
Tabii ki var. Emekli
AK Parti emeklilerden kaybedecek mi?
Ben vermem.
Tamam, daha önce hiç verdiniz mi?
Hiç vermedim, yine vermem.
Yine vermem. Peki kime vereceğiz?
Vallahi kime vereceğim?
Evet.
Bu ülkeyi kurtaracağım diyen Sosyal Demokratlar ve HDP'ye veririm.
HDP mi yazalım, CHP mi yazalım? HDP yazalım mı?
Yaz.
Halkların Demokratik Partisi.
Tamam.
AK Parti'ye vereceğim ben.
Neden AK Parti?
Görmüyor musun? Adamın yaptığı.
Yok, hayat pahalı diyorlar, geçinemiyoruz diyorlar.
Bilmiyorum artık. Geçinemiyorlarsa bilmiyorum artık.
Milliyetçi Hareket Partisi'ne veririm.
MHP. Neden efendim?
O çok eski bir geçmişim var o partiyle.
O partilisiniz ondan dolayı MHP.
Evet.
Ekrem İmamoğlu.
Yani CHP'ye.
Aynen abi.
Tamam.
Valla şu anda oyumuz çok önemli mi yani? Kime vereceğimiz çok mu önemli?
Evet.
Tek sizin için mi önemli?
Yani ülke için önemli olabilir.
Peki bir oy, yani oy yapıldıktan sonra, sandık açtıktan sonra her şey güzelleşecek mi? Siz inanıyor musunuz buna? Mevcut gelecek olan kişiler ne vaat ediyorlar bize?
Biz daha yönetiriz diyorlar, kan değişimi olsun diyorlar, 20 sene yeter diyorlar. Artık AK Parti yönetemiyor diyorlar. Bir sürü argümanlar var.
15 yıl Ben 15 yaşındaydım.
detaya girmedim.
2002 sabahında 3 Kasım'da bir kalktım AK Parti geldi.
Tamam, 15.
20 yıl oldu. Şimdi ben 35 yaşındayım.
Tamam.
AK Parti halen var. Bence şu anda muhalefet çok boş bir şey kovalıyor. Biz şu anda son model bir arabayı bir kişiye vermişiz. İşte notere gidip adına kaydetmişiz. Her şeyini yapmışız. Diyoruz ki işte sen bu arabayı bizim dediğimiz gibi kullanacaksın. Şeridi değiştirirken bize soracaksın. Gazı verirken bize soracaksın.
Aynı şey mi?
Bir dakika ben bitireyim. Tüm yetkileri vermişiz bir kişiye. Diyoruz ki ya sen bizim sözümüze göre gideceksin. Şimdi bizim verdiğimiz yetkiler olağan dışı yetkiler. Çok büyük yetkiler. Şu anda bakın yukarıdaki kişiler isterse seçimi bile öteleyebiliyorlar. Zamanla ileri ya da kısa alabiliyorlar. Bizim önemli olan şu anda muhalefetteki insanların bize ne sundukları. Şu anda muhalefeti siz çok sağlıklı görüyor musunuz? Yani mevcut bileşenler hepsi sağlıklı mı? Yani şu anda yani içerideki görüşler birbirini tutmuyor. Mesela bir HDP var. Adamların 10 milyon seçmeni var. Yanına yaklaşan muhalefet, yani korkuyor kimse yaklaşan, biz yanındayız diyemiyorlar. Bir İyi Parti var. Adamların şey belli, düşüncesi belli, yapısı belli. Onlar da uzak durmak zorunda kalıyor. CHP deseniz, ya şimdi ben burayı anlamıyorum. Ben şahsen düşünüyorum. Bir genel başkan kaç tane seçim kaybedebilir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Evet.
Yani biz Erdoğan'ı eleştiriyoruz. 20 yıl kaldı diye. Ama kendi genel başkanımız, yani genel başkan.
Açılım çok güzel oldu. Gayet faydalandım ben. Yani sonuç itibariyle biz hangi partiye oy vereceğiz?
Şimdi ben vereceğim. Aslında sözlerimden anlamışsınızdır benim hangi partiye oy vereceğim. Yani siz
Söylemedi diyorlar. Ben aslında anladım. Mesela diyor ki söylemedi, sen niye oraya yazdın diyor.
Bakın ben AK Parti'nin 2010'a kadar şeylerini beğeniyordum.
İcraatlerini.
Bana göre Erdoğan yani Cumhurbaşkanlığından sonra artık hani etrafındakilerin de belki etkisi olmuştur. Yönetim iyi değil. Ben zaten oyumu AK Parti'ye vermeyeceğim.
Şu an iyi değil.
Yani bunu size garanti edebilirim. Ama muhalefette de ben şu anda şey değilim.
Yeni partiler var efendim. Refah Partisi, ondan sonra Gelecek, Deva, Memleket, Sarıgül'ün.
Şimdi gelecek, hayır gelecek, DEVA bunlar yani saymanın bir kere mantığı yok.
Onların hiçbir umut vermiyor mu?
Bunlar çünkü düne kadar, yani şuradan 2 sene önceye kadar birbirine hizmet eden kişilerdi.
Beraber zaten.
Yani ben neden aynı denenmiş bir şeyi niye deneyeceğim?
Beraberlerdi. Peki üstadım, AK Parti'ye vermeyeceğinizi anladık. Biz hangi partiye yazalım oyunuzu?
Ben şu anda kararsızım.
Şu an kimin sayesinde? Kararsız.
Kararsızım. Şu anda ben gerçekten oy vermek vermemek arasında bile değilim.
O da bir cevap. Şu an kararsız.
Çünkü şu anda mevcut tabloda yani benim oyumun ya da bütün oyların bir sonuç değiştireceğine inanmıyorum. Çünkü ülkenin genel durumu kötü. Yani biz şu anda bence yani kim gelecekten çok bu insanlar nasıl iyi olacak onu düşünmek zorundayız. Yani CHP'nin ya da AK Parti'nin gelmesi benim için önemli değil. Ben markete gittiğimde çocuğuyla alışverişe gelen kadının çantasını fırlatıp ağlayarak çıktığına şahit olan bir insanım. Ben tabii şu anda benim için benim ülkemin benim için ne önemli biliyor musunuz?
Pahalı diye mi? Çok acı bir şey ya. Gel markette.
Benim için ülkenin birlik beraberliği önemli. Benim için ekonomik refah önemli. Benim için gençlerin hayata bakış açısı önemli.
Hepimiz için önemli o.
Yoksa AK Parti gelmiş, CHP gelmiş, MHP gelmiş. Bunlar çok önemli şeyler değil.
Ama işte onu da yapan partiler olduğu için mesela onun için.
Ya önemli değil. Çünkü partiler yapıyor ama bir yerden sonra partilerin üstü bir şey çıkıyor.
Peki.
Halkın refahı çıkıyor.
Tamam, onu anladım. Diğer Milliyetçi Hareket Partisi.
MHP'ye verirdim.
Neden efendim?
Neden efendim? Çünkü hem vatanım milletim için hem de kendim için, yani nasıl diyeyim? Vatanın bütünlüğü için.
Güvendiğim parti oldu.
Vatanın bütünlüğü için.
CHP'ye.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Atatürk sevdalısı bir Türk vatandaşıyım ben.
Atatürk'ün seçmen olarak.
O yüzden CHP'ye. Bulunduğum, yaşadığım hayattan da hiç memnun değilim 20 senedir.
Tamam. Kararsız diyelim.
Kararsızım abi.
Oyumuzu Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceğiz.
Neden CHP?
Neden CHP? Türkiye'nin geldiği durumu görüyorsun.
Kötü mü?
Esnafız. Çok kötü.
Uçtu diyorlar AK Partiler.
Geçiyorlar.
Halka da
İnsanlarla resmen dalga geçiyorlar. Yazıktır, günahtır.
sıkıntı.
Çok sıkıntı.
Abi sıkıntı ne var? Mesela diyorlar ki mağazalar dolu, AVM'ler dolu, caddeler dolu. Sırf böyle numara yapıyorlar diyorlar.
Hepsi dolu. Para olan da var, olmayan da yok. Fakiri fakir oldu, zengini daha zengin oldu.
Ortak kesim kalmadı.
Yandaşları. Aynen. Dolar düştü, düşürdüğün doları, akaryakıtı da düşürseydin. Tüm ürünlere zam, yağından tut şekeri her şey, hiçbiri düştü mü?
Toplam fiyatına yansımadı diyorsunuz.
Ve yazık günah ya.
Sıkıntı.
Bu insanlara, garibanlara yazık ya. Memlekete yazık.
Niye söyleyeyim, ben oyumu kime vereceğim yani? Kimseden memnun değiliz.
Hiçbirisine muhalefette demek iktidar mı?
Muhalefeti ben destekliyorum.
Bunlardan memnun değilim. Bunların bir an evvel başımızdan gitmesini istiyorum.
Tamam, oyu kime yazalım efendim?
Kime mi yazacaksın? Millet İttifakı'na yazacaksın.
CHP yazabilir miyiz?
Efendim?
CHP çünkü
Ben partiliyim zaten, CHP'liyim arkadaşım.
Peki efendim.
Ben İYİ Parti'ye veririm.
Bakın neden İYİ Parti efendim?
Ben İYİ Parti gayet iyi gidiyor ve bu zamlardan sonra AK Parti'ye verme ihtimalimiz kalmadı ve emekliyim.
Daha önce verdiniz mi AK Parti'ye?
AK Parti'ye daha önce verdim tabii, bu kuruluşta verdim, ondan sonra vermedim.
%23 zam yaptılar size, emekli az mı çok mu?
Çok az. Zaten o bizim emekli maaşları gitti şimdi.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne veririm.
Neden CHP?
Vallahi ben 40 seneden beri CHP'liyim.
CHP'li olduğunuz için.
Şu anda verecek bir parti bulamıyorum.
Kararsız mı diyelim? 120 tane parti var. Söylemek mi istemiyorsunuz? Kararsız mısınız?
Hayır, söylemek yani vereceğim biri olsa söylerim. Şu anda hiçbirine layık Hiçbiri umut vermiyor, evet.
Umut vermiyor mu size? Nasıl bir parti olsa
zaten durumumuz çok kötü. Bundan sonrası düzelmesi de çok zor.
Nasıl bir parti olsa oy verirsiniz?
Yani parti olarak düşünmüyorum aslında ben.
Parti olarak yönetiliyoruz ülkemiz Cumhuriyet sisteminde.
Ama şu anda çok kötü durumdayız yani yapabilecek hiçbir şey yok.
Hiçbir umudunuz yok mu bir parti?
Umudum yok valla.
CHP'ye verin.
CHP. Neden CHP efendim?
Çünkü bu hükümetin bir an önce gitmesi lazım.
Ondan sonra CHP.
Ekonomi.
Peki efendim.
Bir kan lazım.
Taze kart.
Hiçbirine de vermeyeceğim.
Hepsine gider.
Hepsine gider yapacağım. Hiçbir...
O zaman zamanı gelsin bakalım.
Yarın seçim var. Yarın diyelim.
Yarın seçim var. Evet. Gene de Tayyip'e veririm. Çünkü ondan iyi yapan yok.
Tamam, AK Parti bir oy aldı.
AK Parti'ye verdim ama vermiyorum şimdi daha.
Vaz mı geçtiniz?
Vazgeçtik asla.
Neden vazgeçtiniz?
Ya milletin anasını ağlattı ya.
Uçurduk diyorlar. Baraj.
Götür, ben 1,5 sene çene cerrahi randevu istiyorum. Vermiyor.
Yok mu hastanede?
Yok de. Ben öyle mi?
Hasta.
Yok. Ben 21 sefer ameliyat oldum, böyle rezillik görmedim.
Sıkıntı var.
Sıkıntı var.
Peki AK Parti artık o yok. Daha önce verdi, şimdi o yok. Kime vereceğiz?
Yok, vermem. Meral Hanım'a vereceğim.
İYİ Parti.
He.
Efendim AK Parti...
Bu mevzu ne ama?
Mevzu derin, hava serin. Çok basit. Bu hafta sonu seçim olsa...
Gelirse yanıma olur.
Gelsin o da gelsin.
Yardımcı olsun bana.
Beraber soralım.
Buyurun.
Önce hanımefendiler, bu hafta sonu bir erken seçim olsa efendim oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Hiçbirine vermem. Hepsinin gitmesi lazım.
Hepsini.
Hepsini.
Öyle diyor ama gelecekleri diyorsun.
Yeni nesilden adam gibi işini. Mansur Yavaş gelsin.
Tamam işte benim akrabam.
O zaman CHP,
CHP olarak değil de tek başına bir parti kurarsa memnun oluruz.
Vallahi ben Meral Akşener'e veririm.
İYİ Parti. Neden efendim?
Çok seviyorum. Dürüst bir insan. Geçmişte tecrübesi var. Geleceği yani en iyi bilen yine o, ondan başka bir insan tanımıyorum yani şu anda.
AKP.
AK Parti neden?
Tabii ki AKP. Başka parti mi var?
AK Parti'ye veririm abi.
AK Parti. Peki.
Ben verecek yeri biliyorum.
Eyvallah, söylemek istemiyorsunuz. O da bir cevap.
O bana kalsın ya.
O da bir cevap.
Ama vermeyeceğim belli yani. Kime vermeyeceğimi biliyorum.
CHP'ye veririm. Kime vereceğim?
Neden CHP? Daha var.